Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Uşak ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. altı Karahallı dokuz bin yedi yüz seksen iki, beş Ulubey on iki bin iki yüz elli beş, dört Sivaslı yirmi bin altı, üç Eşme otuz dört bin yedi yüz üç, iki Banaz otuz beş bin beş yüz doksan dört, bir Merkez iki yüz altmış bin sekiz yüz kırk üç. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Uşak'ın toplam nüfusu üç yüz yetmiş üç bin yüz seksen üç. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.